Kadınlarımızın yüzünün güldüğü, Antalya'mızın huzurlu, mutlu olduğu, gençlerimizin geleceğe umutla baktığı, çünkü biz birlikte güçlüyüz.
Sevgi dolu yüreğine doğruluktur özü, eşit hakça hizmetine. Dolu yüreğine doğruluktur özü, eşit hakça hizmetine. Başkanım hoş geldin.
Katılımcılarımızın onurlandırdığı bu anlamlı buluşmayla hep birlikte atıyoruz. Büyükşehir Belediye'miz ve Akdeniz Üniversitesi arasında imzalanan protokolle yapımına başlanan afet ve acil durum toplanma alanı olarak da kullanılacak tam 1797 araçlık. Yanlış duymadınız. Tam 1797 araçlık Akdeniz Üniversitesi Katlı Otoparkı projesinin temel atma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Kıymetli konuklar, şimdi her zaman olduğu gibi bu anlamlı törenimizi kurucu değerlerimize sahip çıkarak, Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi başkomutanımız, ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun kahraman fikir ve silah arkadaşları, vatanımız ve bağımsızlığımız uğruna hiç düşünmeden canlarını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunarak ve ardından hep birazdan İstiklal Marşımızı okuyarak başlatacağız. Bayanlar, baylar, saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımız. Muhterem katılımcılar, şimdi projemizin nedenli önemli olduğunu biraz daha iyi kavrayacağız. Çünkü Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Özlenen Özkan Hanımefendi bizlere hitap edecek. Kürsüyü teşriflerini arz ederim. Sayın Rektörüm buyursunlar efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sayın başkanlarım, sayın vekillerim, sayın hocalarım, kıymetli misafirlerimiz. Üniversitemiz ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde hayata geçirilecek katlı otoparkın temel atma törenine hoş geldiniz. 13.000 13.186 metrekare alan üzerine kurulacak ve 1797 araçlık otoparkımızı aynı anda bir afet ve acil durum toplanma alanı olarak hizmet vermesi de bizim için ayrı bir önem arz etmekte. Şehir merkezindeki birçok noktaya yürüme mesafesinde ve sağlık hizmetlerine de yakın olarak kurulacak bu kompleks toplanma alanı ülkemizde de diğer şehirlere örnek olacaktır diye düşünüyorum. Deprem kuşağında bulunan ülkemizde hepimiz biliyoruz ki afetleri engelleyemeyiz. Ancak yıkıcı etkilerini azaltabilir ve özellikle afet sonrası oluşan yaraları sarabiliriz. Afetlere karşı yeterli hazırlığı yapmamış olmanın bedelini tarihimizde birçok kez ödediğimizi maalesef çok yakından gördük. Bu konuda acı tecrübelere sahibiz. Bu projemizde de işte bu tecrübelerin ışığında hazırlanmış bir proje. Toplanma alanımızın belli olması, olası afetler sonrası acil müdahale planlarının buna göre yapılması afetle mücadelede bize güç vermekte. Rektörlüğümün ilk gününden beri vurguladığım bir konu var. Üniversitemizin şehirle bütünleşmesi. Bu düşüncemizi sözde bırakmadık ve birçok kamu kuruluşu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak projelerle hayata geçirdik. Bu projeler arasında en önemlilerinden bir tanesi hiç şüphesiz ki bu katlı otoparkımız olacak. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Muhittin Böcek'e bu projeye verdiği destekten ötürü çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz hastane belki de şehrin halka hizmet eden en önemli kurumu, en önemli. Aynı zamanda üniversitenin de halka açılan bir yüzü. Bu bağlamda elbette ki destekler olmadan bunları yapmak mümkün değil. Ve en büyük desteği Sayın Cumhurbaşkanımızdan, genel merkez yönetiminden ve lokal merkez yönetiminden aldık. Onların desteği olmadan, iyi ilişkilerimiz olmadan, maddi destekler olmadan bunları yapmak söz konusu değildi. Ben onların da teşekkür etmek istiyorum gıyaplarında. Üniversitelerin aynı zamanda eğitim, bilimsel araştırmanın yanında üçüncü temel görevi de topluma hizmet. Hastanemiz bu üç başlığı bir arada toplayan en önemli kompleks. Özellikle sağlık hizmetinde yaptığımız öncü tedavilerle zaten biz bunu en iyi şekilde yaptığımızı kanıtladığımızı düşünüyorum. Bunun daha iyi anlaşılması için birkaç size istatistikle paylaşmak istiyorum.
2021 yılında üniversite hastanemizde 1 milyon 161 kişiye sağlık hizmeti sunuldu. Bir toplam 52 bin ameliyat yapıldı. Bunlar hiç de azımsanmayacak rakamlar ki bu rakamlar her yıl %10 en az artmakta. Ancak bizim bu artıştaki en büyük engelimiz otopark mevcudiyetinin yetersizliğiydi. Bu bağlamda bu yapılacak olan otoparkında hem gelir getirici, hem kaliteyi arttırıcı, hem hasta memnuniyetini arttırıcı çok ciddi bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bugün bu otoparkın temeli atılarak çok önemli bir projeye hep beraber imza atacağız inşallah. Protokol kapsamında katlı otoparkın betonarme inşaatı Büyükşehir Belediye'miz tarafından, diğer mimari uygulamaları, mekanik elektrik altyapısı ve imalatları üniversitemiz tarafından tamamlanacak. Hastanemizden hizmet alan hasta ve hasta yakınları otoparktan günlük 90 dakika ücretsiz faydalanabilecekler. Sunduğunuz sağlık hizmeti ne kadar kaliteli, ne kadar kapsamlı olursa olsun, halkın buna rahatça erişimi de tabii ki bunun en önemli basamaklarından bir tanesi. Bu bağlamda üniversite hastanemizin önünden geçen 3. etap raylı sistemin de bu sağlık sistemine olacak hizmeti de tabii ki rahatlatacağını düşünüyorum. Bu önemli projenin hayata geçirilmesinde tekrar teşekkür ediyorum emekleri olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Yine her daim hastanemizin borcunu sıfırlayan Cumhurbaşkanımıza, yine yerel ve genel merkez çok teşekkür ediyorum. Hastanemizin borcu onların destekleriyle vadeli herhangi bir borcu yok şu anda. Bu her anlamda çok ciddi bizi rahatlatıyor. Hangi anlamda? İstediğimiz aletleri alabiliyoruz, yatak kapasitemizi arttırabiliyoruz, tedaviler çok daha kaliteli oluyor. Bu anlamda da ona destekleri hakikaten yadsınamaz. Ben tekrar son olarak her işin yapım süreci çok zahmetlidir. Bu süreçte hastanemize gelen vatandaşlarımızdan da ve gösterdikleri sabırdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir sabır işi. Yaklaşık bir yıl kadar sürecek bu projenin yapımı. Bu bir yılda sizin sabrınız çok kıymetli bizim için de. Bu bağlamda bir şey daha müjdelemek istiyorum. Hastanemizin bir diğer sıkıntısı da randevu sistemleriydi. Bu randevu sisteminin sıkıntılarını hep duyuyorduk. Hastalar ya bizimle irtibata geçip randevu alabiliyorlardı. Bunu da en kısa zamanda çözeceğiz bu altyapıyı. Ve tetkikler kısmında da çok ciddi uzun zaman randevu veriliyordu. Bunu da ivedilikle çözmeyi planlıyoruz en kısa zamanda. Hem şehrimize hem de üniversitemize katkı sağlayacak bu proje için vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar, çok mersi.
Kıymetli katılımcılar, doğumdan ölüme dek insanlarımızın yaşamını kolaylaştırmak, hemşehrilerimize hizmet etmek siyaset üstü bir meseledir ve boynumuzun borcudur diyen, göreve geldiği günden bu yana Kaş'tan Gazi Paşa'ya tüm kentimizde büyük bir hizmet seferberliği başlatan, Ben sen yok, biz varız. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte yaparız diyen. Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, çok kıymetli Antalyalılar. Antalya'yı baştan başa saran projelerin lideri, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
Çok kıymetli milletvekillerim, il başkanım, çok kıymetli Akdeniz Üniversitesi rektörüm, kıymetli eşleri, Bilim Üniversitesi'nin üniversitemizin rektörü, Adana Büyükşehir Belediye Başkanım, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanım, ayrıca Sinop'tan gelen Sinop Milletvekili, çok kıymetli Akdeniz Üniversitemizin hocaları, meclis üyesi arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkan ve yöneticileri, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hazırun, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Böylesi özel ve güzel bir günde Antalya'mız için önemli olan böylesi Akdeniz Üniversitemiz işbirliğiyle katlı otopark ve afet toplama merkezi çok amaçlı olan bu temel atma törenini onurlandırdığınız için hepinize Sayın Rektörüm adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bugün vesile oldu sevgili Büyükşehir Belediye Başkanlarım Antalya'da bir programı dolayısıyla ve üniversitemizde bu işbirliği içerisinde temel atma törenimizde onurlandırdıkları için ayrıca milletvekilimize de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki çok şey söylendi. Sayın Rektörümüz de söyledi. Antalya'da 25 yıllık siyasi hayatımda başarı hikayesi yazdırmıştık. Bu süreç içerisinde 20 yıllığı belediye başkanlığı olmak üzere Konyaaltı sınırlarımız içerisinde olması dolayısıyla Akdeniz Üniversitemizde birçok konuda işbirliği protokolleri, belediye olarak yapmamız gereken ne varsa gece gündüz demeden gözü kapalı hep imza attık Konyaaltı Belediyesi Başkanı sürecimde. Şimdi sevgili Antalyalılar bizi bağrına bastı ve bir kutsal görev daha 25 yıllık süreç sonrasında Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini verdiler. Ve şimdi Gazipaşa'dan Kaş'a kadar bütün projelerimizi seçim öncesi ne söylediysek onları yapmaya çalışıyoruz. Hep siyaset üstü davrandık. Önce bize oy verenlere teşekkür ettik. Sonra da oy veren vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağımı, ekibimizle beraber çalışmalarımızı bu şekilde aynı azim ve kararlılıkla sürdüreceğimizi söylemiştik.
Her ay biliyorsunuz temel atmada buluşuyoruz. Dün Kumluca'daydık. Biliyorsunuz Antalya demek Türk turizminin başkenti. Ama bir taraftan da tarımın da başkenti. Sonra da ticaret geliyor. Ve bu süreçle ilgili Kumluca tarımla ilgili biliyorsunuz pilot bölge seçtiğimiz bir ilçemiz. Her hafta bir ilçede, her ay bir yerde bir temel atıyoruz. Ama temelleri atarken süre var, gün var. İşte geçen gün Uncalı Mezarlığı'nın orada yeni bir değişim yapıyoruz. İşte cami 83 metrekareden 250 metrekareye. İki gasilhanesi vardı, 6 gasilhane. İşte bu pandemi sürecinde 12 morgumuz vardı, 36 morga çıkarmak üzere şehitliğimiz var derken hep bütün vatandaşlarımızın talebi isteği doğrultusunda bu projelerde gerçekleştiriyoruz. Hepsinin ayrı önemi vardır. Başkaları gibi bizim çılgın projelerimiz yok. Bizim halka yönelik, halkımızın beklentileri doğrultusunda seçim öncesine söylediysek onu gerçekleştiriyoruz. Ama bir de benim bugün burada sizlere hitap etme şansını veren, öncelikle Yüce Allah'ıma hamd ediyorum, şükrediyorum. Bütün vatandaşlarımızın duaları için, iyi dilekleri için teşekkür ediyorum. 17 Ağustos sabahı saat 05'te pozitif çıkmam dolayısıyla hastaneye yatışımdan bugüne gelişime. Tabii ki hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet ediniz dediği gibi ben kendimi Türk hekimlerine emanet ettim, sağlık çalışanlarımıza emanet ettim. Ve herkesin, devlet büyüklerimizin de, genel başkanlarımızın katkılarıyla, bakanlarımızın, cumhurbaşkanımızın, genel başkanımızın, genel başkanlarımızın, kısacası bütün vatandaşlarımızın dualarıyla şükürler olsun ki kıymetli hocalarım da aramızda. Öncelikle bütün sağlık çalışanlarından Allah razı olsun diyorum. Ve Sayın Rektörümüzle, yönetimiyle beraber, rektör yardımcısı arkadaşlarımızla beraber dedik ki Akdeniz Üniversitesi'nde bir otopark sorunu var dediler. Dedim ki derhal. Biz hayatımız boyunca hep vefa ödemeyi, vefayı İstanbul'da bir semt adı olarak görmediğimizi söyledik ve bugün işte bu anlamlı ve önemli temel atma töreninde bir aradayız. Ben başta Sayın Rektörüm olmak üzere bütün emeği geçen bu işbirliği protokolünde kendi çalışma arkadaşlarım, ayrıca yüklenici firmaya da bir teşekkürüm var.
Ve bugün işte burada az önce hem Sayın Rektörüm hem de sunucu kardeşim de söyledi. Burası 13.400 metrekare alan üzerinde 54.430 metrekare inşaat alanı olacak. 4 katlı olacak, çok amaçlı olacak. Ve süresini bir yıl koymuştuk. Ben yüklenici firmaya teşekkür ediyorum. Tabii ki ödemelerini de inşallah öne de alacağız. Yine çalışma arkadaşlarım da aramızda. Ve süresinden önce tamamlayacağız. Buradan o sözü alabiliyoruz herhalde. Evet, bu alkışlar boşa değil ona göre. Ve inşallah süresi öncesinde tamamlamış olacağız ve bütün doktorlarıma, hastane çalışanlarıma, hasta yakınlarına hepsine katkı sağlayacak. Yani kimse randevusunu kaçırmayacak. İşte az önce Sayın Rektörüm de anlattı, hani aracı işte bizi arıyorlar, yetişemiyorlar haklı olarak diyorlar ve biz bu sorunu gördük. Ve seçim bildirgemizde de özellikle Antalya'da afet toplanma merkezleri gösterilmiş, işte bir park yeri gösterilmiş gibi. Şimdi bu bina burası tamamlanacak. Tamamlandıktan sonra ayrıca da yine rektörüme teşekkür ediyorum. 13.500 metrekare açık alanda orayı da afet toplanma merkezi olarak açık olarak da orayı kullanacağız ama burası da kapalı olarak afet toplanma merkezi olacak. Yani çok amaçlı. Evet, ben bir kez daha buralara zahmet edip Antalya'mız içinden ve dışından gelen başkanlarıma, vekilime ve çok kıymetli hazırına, kıymetli arkadaşlarımıza, geleceğimizin teminatı, gençlerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah kazasız belasız inşallah bunun da açılışında yine siz güzel insanlarla bir arada oluruz diye düşünüyorum. Ve yarın kandil biliyorsunuz. İnşallah kandilinizi de şimdiden kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını ve ülkede biliyorsunuz dünyada savaş var. Barışa da vesile olmasını diliyorum. Hani Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh dediği gibi biz barış diyoruz. Çünkü bu savaş Rusya ve Ukrayna. Ama biz Antalya'yız. Biz Türk turizminin başkenti dedik. 2021 yılında 3 milyon 600 Rus vatandaşı turist olarak gelmişti. 1 milyon 271 bin de Ukrayna'dan gelmişti. Yani iki bizim müşteri ülke kavga, savaş var. O yüzden inşallah bu savaş da bitecek diyoruz. Hemen de Cuma günü 18 Mart var. Ben de bir şehit torunu olarak öncelikle Çanakkale Destanı'nın yazılışının 107. yılını şimdiden anıyorum, tebrik ediyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm kahramanlarımızı, şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, önlerine saygıyla eğiliyorum.
Bu temel atma törenimizin hayırlara vesile olmasını, bir an önce bitmesini de diliyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımla, sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Birlikte temel atmayı gerçekleştirmek üzere Sayın Rektörümüzü, Sayın Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'ı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Meclis Üyelerimizi, Sayın Bilim Üniversitesi Rektörümüzü, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Antalya İl Başkanımızı, efendim diğer belediye başkanlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Rektör Hanımı, Belediye Başkanı.
Ben tekrar bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bu şahsi düşüncem, şahsi duygularım benim. Biz birçok kanseri tedavi ediyoruz. Birçok. Ben demin size sayıları da verdim ancak hakikaten başkanım çok vefalı çıktınız. Allah razı olsun. Söz verdi ve ikinci kez bize sözünü hatırlatmadı. Çok çok ciddi bir hizmet bu hakikaten. Ben Akdeniz Üniversitesi adına Antalya'da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Bu herkese iyi gelecek. Çünkü ve şunu da belirtmek istiyorum. Bu tür vefa örneklerini ben diğer iş adamlarından da tüm Antalya'dan bekliyorum. Çünkü Akdeniz Üniversitesi herkesin. Hepimizin. Çok teşekkürler. Sağ olun başkanım.
Evet, Ömer Özkan Hocam, Murat Hocam hep yani hocalarımı ismen söylemeyen, buyurun efendim, herkesi bekliyoruz. Bu özel anı, günü birlikte yaşayalım, sağ olun.
Efendim projemizin temel atmasını butona basarak sahnemizde gerçekleştireceğiz ve ilk harcı hep birlikte dualar eşliğinde temelimize göndereceğiz. 1797 araçlık Akdeniz Üniversitesi Katlı Otoparkı projemizi efendim 1, 2, 3 hayırlı uğurlu olsun.
Gönül gönüle birlikte yürüyoruz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.
Torosların aydın yüzü,
1797 araçlık Akdeniz Üniversitesi Katlı Otoparkı projemiz tüm Antalyalılara hayırlı uğurlu olsun. İlk harcımızı temelimize dualar eşliğinde gönderiyoruz efendim.
Torosların aydın yüzü, Sevgi dolu yüreğine, doğruluktur özü, eşit hakça hizmetiyle. Ben sen yok değil.
Ben sen yok, biz varız dedik. Güzel günlere.
Otopark, katlı otopark olacak ama aynı zamanda biliyorsunuz burası ikinci derecede deprem alanı. Deprem alanı içinde bir toplanma sahası. Bu anlamda çok fonksiyonel bir yapı olacak ve göz bozmayacak çok şık bir proje olacak inşallah. Bir simgesi olacak. Büyükşehir'in bıraktığı bir eser olacak. Muhittin Böcek Başkan'ın bıraktığı. Ben çok mutluyum Antalya adına. Bir yıl bir şey çekeceğiz, ceza çekeceğiz, cefa çekeceğiz ama ondan sonra inşallah sefasını süreceğiz. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun, var olsun.
Sağ olun Sayın Rektörüm.
Sağ olun.
Evet. Evet.
Bugün temel atma töreni gerçekleştirdi. Üniversitemizle imzalanan protokol aracılığıyla bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim Sayın Başkanım?
Tabii çok teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum size. Her zaman da yanınızdayım. Onu da söylemek isterim. Tabii bizim için çok kıymetli Sayın Rektörüm, kıymetli eşi ve tüm doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız. Özellikle benim bir vefa borcum var bu Akdeniz Üniversitemizde. 20 yıl Konyaaltı Belediye Başkanlığımda bir sürü işbirliği destek oldular. Biz üniversitemize destek olmuştuk. Şimdi de bu sağlığıma kavuşmamda gece gündüz demeden Sayın Rektörüm ve tüm hastane çalışanlarımız şu anda yani o kadar duyguluyum ki, duygu yüklüyüm. Benim için çok önemli. Yani yok olabilirdim, olmayabilirdim ama benim canlarım, Sayın Rektörüm ve doktorlarım, hasta bakıcım da hepsi, onlara çok vefa borcum vardı. En azından bunu böyle yani belki ödeyemem bile ama bizim çok önemsediğimiz ve burada geldiğimizde doktor randevusunu kaçıranlar, işte aracını koyacak öğretim üyesidir, görevlisidir, doktorumuzdur, zor anlar yaşadıklarında görüyoruz, şahit oluyorduk. Bir konuşma sürecinde dediler ki ya bir otopark nasıl yapabiliriz? Bir düşündük, beraber düşündük. Zaten dediğim gibi gerçekten Allah'ıma şükürler olsun. Bugün buradaysam onların sayesinde. Çok önemli benim için. Yani çok hep duygulanırım üniversite denince. Akdeniz Üniversitesi bizim yaşam alanımız. Bütün vatandaşlarımıza çok destek oluyorlar. Bütün hastalarımız çok şifa buluyorlar. Ben de onların yanında olmak için bu hem otoparkla ilgili 1797 araç, 13.400 metrekarelik bir alan, 54.350 metrekare kapalı alanı olan böylesi muhteşem bir bina yapacağız. Ama bir taraftan da işte az önce Sayın Rektörüm de söylediği gibi depremle ilgili afetle afet toplanma merkezi yok Antalya'da. Onu da gerçekleştirmiyoruz. Üniversitelerimiz bir taraftan sağlık ama bir taraftan ilim ve bilim yuvası. Bu anlamda çok önemli, anlamlı bu projeyi Bitirmek bize nasip oldu. Beraberce Sayın Rektörümle, üniversitemizde, çalışma arkadaşlarımla beraber çok güzel olacak. Bir de bizde hani temel at kalsın değil, hızla, hatta süresinden önce de bitireceğiz inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.